HWA TV'den herkese selamlar. World of Warcraft Legion'ın açılış gecesindeyiz. Açılış gecesi dedim ama doğru mudur?
Açılış gecesi doğru. Gece 1'de açılacak sunucular. Yani gece 1'de worldwide olarak açılışı olacak oyun ama biz giremeyeceğiz. O yüzden bizim için pek de açılış gecesi gibi değil yani.
O zaman tamamlayın. For the
Horde.
Buradaki anladığım kadarıyla
Daha mı doğru olacaktı bilmiyorum ama.
<laughs> herkes ork çıktı galiba burada.
Ork değiliz ya. Ben pandayım.
Efendim cümlenin sonunu tamamlayın. For the Beta'yı oynadınız mı?
Horde. Evet.
Peki hoşunuza giden, gitmeyen şeyler oldu mu veya şimdi full sürümde beklediğiniz şeyler var mı? Nelerdir bunlar?
Hoşuma gitmeyen bir şey yok. Zaten bir expansion ve yenilik olması lazım. Hepsi hoşuma gidiyor. Artifact'ler öncelikli. Class hall'lar. Göreceğiz diyelim.
Efendim cümlenin devamını tamamlayın. For the
Alliance.
Alliance.
Bu kaç gibi saçma bir şaka yapmak istemiyorum ama şu an beni görüyor musunuz?
Evet.
Efendim siz beta'yı oynadınız mı?
Evet ama çok değil. Yani çok spoiler yememek adına sadece son level artifact talentlarını ve işte spec'leri falan denedim.
Tadı damağımda kalmasın yani. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz özellikler nelerdir?
Yani genel olarak her şeyi beğendim. Yani beta'da evet, en çok Mage, Warlock, Demon Hunter'ı denedim. Yani hangisini oynayacağımı şaşırdım ya, öyle söyleyeyim. <laughs> Yani genel olarak hani beğenmediğim bir şey şu ana kadar yok.
Beta'yı oynadınız mı peki?
Oynadım. Beta bana işte yaklaşık 2-3 ay kadar önce geldi. Bütün class'ları denedim. Gayet de iyiydi yani. Leveling zone'lar, ETC her şey müthişti.
Peki eksik bulduğunuz bir yer var mıydı veya şu da olsun dediğiniz bir yer var mıydı beta'da? Olmasını beklediğiniz en azından.
Şimdilik bir sıkıntı yok tabii. Şimdi World of Warcraft'ın yapısı gereği bütün content'ı ilk başta beklemiyoruz biz. 7.1, 7.2, 7.3 yani daha content çıkacağı için şu an bir yorum yapmaya gerek yok ama Tadranat'ı kaldırmasalardı iyi olabilirdi. O WoD'da da böyle bir ada vardı. Kaldırıldı beta sürecinde. Yani daha iyi olabilirdi o. Şu an yok ama.
Sadece class hall'lara bakacak kadar oynadım. Bir de hani istediğim karakterleri bir deneyeyim dedim. 110
Hangileridir onlar?
Priest, Druid ve Demon Hunter.
Peki sizin var mı beğenmediğiniz ya da çok sevdiğiniz özellik?
Aslında Priest'i bayağı beğendim. Ama keşke Demon Hunter'da üçüncü bir talent spec daha olsaydı demiştim. Hani beğenmediğim bir şey varsa o olabilir.
Peki efendim boss keserken aklınızda yer etmiş bir anınız var mı? Bir arkadaşın yaptığı salaklık olabilir. Ne bileyim yanlışlıkla aranızda da olabilir bu kişi.
Yok yok. Ben söyleyeyim. Kilrogg keserken guild'ımı dağıttım.
Bravo. Siz yaptınız bunu.
Kesemedik. Evet, ben guild leader'dım. İşte epey bir zorlandık. Bir 10-20 try oldu. Guild dağıldı. Biraz sert davranmak bilmem ne falan derken.
Flamelediler yani.
Ben flame. <laughs>
Ben henüz oynamaya başlamamıştım.
Bir dakika, tamam.
Sen anlat.
Ankiraj. Değil mi?
Ha yo, Ankara
Neresi? Bir dakika falan daha beter. <laughs> Peki neresi? Sen...
Ya şey, ben o zamanlar henüz WoW oynamıyordum. Ama işte MSN'den konuşuyorduk seninle.
MSN'den.
Tamam işte Ankiraj.
Ha.
Ankiraj, Ankiraj.
Ankara bilmiyorum.
Şöyle olay şöyle, evet, daha o zamanlar işte eşim oynamıyor oyunu. Biz raid'deyiz. Bir yandan da hani konuşuyoruz. Ben de bir yandan da yan tarafta MSN işte açık. Ona cevap yazarken bir an için raid'in başladığını zannettim. Ve öne doğru atıldım. C'Thun'un o devasa gözüne doğru. Bütün raid bufflanmış. O zaman buff'lar var, soul stone'lar var, health stone'lar. Yani her şey çok da işte fazla şey var. İşte flask'lar, potion'lar falan filan, insan hazırlanmış.
Her şey daha değerli tabii o zamanlar, değil mi?
Evet, her şey daha <laughs> yani vanilla zamanı raid yapmak çok daha zor. Raid'de 40 kişi var.
Atmayacaksın yani o skill'leri.
Yani ben öyle C'Thun'un gözüne doğru tek başıma gidince böyle benle başlayıp raid'i bir güzel wipe'ladı. <laughs> O korkunç. Benim Leroy Jenkins hanımdır yani. <laughs>